Merhaba, bugün sizlere kartondan nasıl kuluçka makinesi yapılır onu anlatacağım. Bu termostat sıcaklık aralığını ayarlıyor. İnternetten bulabilirsiniz. Ben 120 liraya aldım. Şu anki fiyatlar 140-150 civarı değişiyor. 200 lira kadar çıkıyor. Şöyle içini göstereceğim size. Çekelim içini. Şu kuluçkanın içi. Şu ekstra bir kutu. Ben bunun içine ampul bağlamışım. Kablosu buradan gidiyor. Şuradan kabloyu göndermişim. Bunun içine ampul geliyor. Bunun içini ısıtıyor. Fan vasıtasıyla ısınan hava kuluçka makinesinin içine dağılıyor. Böylece içi eşit sıcaklık olmuş oluyor. Öbür şekilde bazı arkadaşlar şu şekilde yapıyor. Ampulü buraya bağlıyorlar. Altına bir kap su bırakıyorlar. Zaten nem olmazsa olmaz, biz de bırakacağız. Şu an deneme aşamasındayız. Bu sefer ne oluyordu? Ampule yakın olan yumurtalar daha fazla ısınıyordu. Uzak olan yumurtalar az ısınıyordu. Eşit olmuyordu. Ama bu şekilde kuluçka makinesinin içi eşit sıcaklık olmuş oluyor. Çünkü fan yardımıyla ısınmış oluyor. Beni çekme. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın.